Bak ben ne yaptım?
Anne ben biz çukur açtık.
Anne bak, anne ben parka çıkıyorum.
Harika olmuş Zeynep.
Ben parka çıkıyorum.
Tamam, sen parka çık.
Ben de. Hadi gel videomuzu parkta çekelim.
Tamam, çekelim videomuzu. <laughs>
Ben dikkatli, ben böyle verdim anne.
Zeynep hadi sen de koş.
Ben
Anne, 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 bunu ben bilerek yapmadım. Yapmadım. Ayağım taşa takıldı.
Gel bir tane. Tamam hadi yürü.
Anne, sadece ayağım taşa takıldı. Ay, tamam içine değil.
Allah anne düşeceğim sanırım.
Tahta savaşı.
Al sana. Al sana Liva. Al sana. Al.
Abi.
Al. Al Defne. Defne de geldi. Atın Defne'ye kızlar.
Sana telefon, telefon bozuldu.
<laughs> At at.
Telefon bozuldu.
Telefonu atma. <laughs> Başlasın, ben de Zeynep'e atıyorum. Allah vuruldum. Al o zaman sana. Al o zaman. Zeynep ne savaşı yapıyoruz?
Daha da saçı.
Dağ topu.
Annem izin verdi de bana, ben babama sormam lazım.
<laughs> Tamam. Mira. Mira kardan çocuk oldun. Perişan olmuşsun.
Tık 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 tık. Tık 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 tık.
Hadi o kaydırağı temizleyin elinizle, oradan kayın.
Hayır temizlemeyeceğim.
Hayır, temizleyelim.
Bence de temizleyin. Harikasın Liva.
Oo.
Wow. <laughs> Hayır.
Liva. Hadi kar topu yapalım.
Çok korkuyorum.
Hayır atma, o çok büyük ablacığım.
At at at. <laughs>
Ama ayağıma bile atıyor. Ben bot giymedim ki.
Senin ayağın karın içinde değil mi Defne?
E çok ıslanacak. Çok ıslandı zaten.
Oo, Mira kaydı.
Kayayım mı ben de?
Kay kay.
Ben de kayacağım. Hayır, hayır. Ben kaçma. Canımız, tamam canımız acır. Acır. Hadi sen de kayalım.
Anne.
One, two, three.
One, two, three.
Hadi bakalım. Allah.
<laughs> Şapkasına bak.
Kay kay.
<laughs> Mira. Dur Seda düzelsin.
Kaydıra kar kaçtı.
Tamam, Seda'ya ver, Seda düzelsin. <laughs>
Kar kaçtı anne içine.
Ay.
Evet.
Bakalım ha.
Oturmamışsın çünkü.
Ha. Oldu. Oh.
Ha, oldu.
Şimdi oldu.
Oldu bakalım.
Tekrar kayacağım.
Hadi tekrar kay. Bunlar da Liva ve Mira'nın apartman arkadaşları.
Yoruldum. Yoruldum. Yoruldum.
Defne.
Yoruldum.
Bu da küçük Zeynep. Ne yapıyorsun küçük Zeynep?
Ne yapıyorum? Daha da toplara yapıyorum.
Topları mı yapıyorsun? Bu ne olacak peki birleştirince?
Hı hı. Sonra dere olacak.
Kardan adam mı yapıyorsun yoksa?
Evet.
Ya sen bu işte ustasın Zeynep ya. Havuç getirdin mi evden?
Hayır.
Ben veririm sana havuç.
Hayır.
Tamam.
Hayır.
<laughs> Yeni bir dil gelişti.
Zeynep çok tatlı.
Bizim Zülküf çok şeydir o konuda. Hayır ne gerek var? Niye kendine
Sen şapkanı mı doldurdun?
Ya e, Kübra abla sen benim babamı görsen be. Kübra abla sen benim bir babamı görsen.
İçine mi girdi kar? Hadi Liva koş. Hızlıca koş anneciğim. Koş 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 koş.
Hadi. One, two, three.
Soru demedi Allah.
Söyleme bakayım. Arkama gel hadi. Arkama otur.
Vallahi hayat size güzel kızlar.
Otur. Bir arkama. Bir öne öne geç. Hadi. İki, bir.
Bir, iki. Liva oturamadı. Evet hadi Liva. Evet oturdu. One, two, three. Harikasınız.
Videoları da çeker yükleriz.
Kesinlikle ben önde oturacağım.
Linkini de babana atar.
Mira. Mira. Ben önde oturacağım. Mira. Ben önde oturmak istiyorum.
Evet bu sefer de Liva önde otursun.
Ben bir kartopu kaydıracağım.
Gel bakayım.
Ben bir kartopu kaydıracağım.
Hadi şimdi sen. Sen otur arkasına bebeğim. Mira.
İlk önce bir kartopu atayım yere.
Tamam. Şimdi de Mira oturuyor arkaya. Liva. Hadi say bebeğim.
İki, bir. Sen, anne ben biraz bir.
Ah!
Sen de? Sen, anne kendi adım. Anne kendi
Ha. <laughs>
Hayır olabilir. Hadi kovalamacılık artık kovalamacılık. Liva beni yakalayamaz. Önüne düştüm. Yakalayamazlar ki.
Kız kalk kalk. Kalk tatlım bak kalk üstünde şöyle bir silkele. Heh, bir yap öyle.
Ben de.
Aferin. Anneciğim gel sen de silkeleyelim. Senin üstünde mi kar? Ben sizi yerim. Hayat size güzel.
Anne bir çıkalım kadar çok kaldı.
Dur.
Tamam hadi çıkalım. Bay bay yap. Bay bay yap anneciğim.
Bye bye.